Sözü sana bırakalım.
Evren Aydın, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısında 40. güne gelindi. 40 günde aslında sahada ve masada pek çok gelişme yaşandı. Sahadaki durum vehametini korurken diğer yanda masada da görüşmeler sürüyor. 29 Mart'ta İstanbul'da tarihi bir görüşme gerçekleşmişti. Bu tarihi görüşmeyle Rusya ve Ukrayna heyetleri bir araya gelmişti ve çok önemli yol alınmıştı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da bu zamana kadar bu kadar bir yakınlaşmanın görülmediğini, heyetlerin aslında 6 maddenin 6'sında da bir ilerleme kaydettiğini ifade etmişti. Bu gelişmelerin ardından heyetler bugün bir kez daha görüşecekler. Bu kez çevrim içi yöntemle görüşme olacak. Ancak heyetlerin gündeminde tabii ki en önemli gündem maddesi Kırım ve Donbas'ın statüsü olacak. Özellikle bu statü kapsamında Rus heyetin yaptığı açıklamaya göre Kırım ve Donbas'ın statüsü bağlamında bir ilerleme sağlanabilmiş değil. Büyük oranda bir ilerleme yok. Ancak David Arakhamia, Ukraynalı müzakereci ise tamamıyla ilerlemenin sağlandığını, taslak bir metin üzerinde çalıştıklarını, liderlerin de bu taslak metnin hazırlanmasının ardından bir araya gelebileceğini ifade etti. Bu iki açıklamadan da aslında şunu anlıyoruz. Hem Medinski'nin Rus tarafının açıklaması hem de Ukrayna tarafının açıklaması birbiriyle kısmi anlamda çelişir nitelikte. Ukrayna heyeti özellikle Kırım ve Donbas konusunda dahi belli bir ilerlemenin sağlandığını ifade ediyor. Rusya tarafı ise hala bir taslak metni üzerinde uzlaşı sağlanamadığını, bu konuda çalışmaların devam edeceğini, liderler seviyesinde pozisyona ulaşmadığını ifade ediyor. Dediğimiz gibi bugün gözümüz kulağımız gerçekleşecek bu görüşmelerde olacak. Ancak bir yanda da sahadaki gelişmeler devam ediyor. Özellikle Türkiye'de gerçekleşen görüşme oldukça önemliydi dedik ve bu gelişme sahadaki gidişatı, seyri de oldukça etkilemiş durumda ve Rusya'nın o gün daha görüşmeler sürerken 29 Mart'ta Rusya Savunma Bakanlığı'nın çok önemli bir açıklaması olmuştu. Ve 29 Mart itibariyle Kiev ve Çernihiv'den çekilmenin, operasyonların sonlanacağını, çekilmenin başlayacağını ifade etmişlerdi. Bu çekilme büyük oranda tamamlandı. Ancak Kiev'e yakın bir kentte 30 Mart'ta karşılaşılan görüntüler vahşete düşürdü. Dünya bu görüntüleri tartışır vaziyete gelmiş durumda. 30 Mart'ta Rusya Savunma Bakanlığı Kiev'e yakın bir kent olan Buça'dan çekildiğini, çekilmeyi devam ettirdiğini, daha doğrusu çekilmenin tamamlandığını duyurmuştu. Ve bu çekilmenin tamamlanmasının ardından da Ukrayna ordusu bölgeye girdi, Buça kentine girdi ve karşılaştığı görüntüler dünya basınının gündemine oturdu ve sokaklarda sivillerin, yüzlerce sivilin, binlerce sivilin cansız bedeninin görüntüleri dünya kamuoyunu sarstı. Bunun akabinde de özellikle yine Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın aktardığı bilgiye göre Bir evde elleri bağlı şekilde, arkadan bağlı şekilde duvara yaslanmış çok fazla sivilin bulunduğu ifade edildi. Bu da Rusya bir savaş suçu mu işliyor tartışmalarını gündeme taşıdı. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden de bir açıklama geldi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri özellikle yaptığı açıklamada Ukrayna'nın Buça kentinde öldürülen sivillerin görüntüleri beni derinden sarstı. Bağımsız bir soruşturmanın etkili bir hesap verilebilirliğe yol açması esastır ifadelerinde bulundu. Dünya dediğimiz gibi bu görüntüleri tartışıyor ve bu görüntülere de en kısa zamanda açıklık kazandırılması hedefleniyor. Rusya tarafı kesinlikle sivillerin katledilmediğini ve böyle bir vahşeti üstlenmediklerini ifade ediyor. Ukrayna ordusunun da suçlamaları devam ediyor. Dediğimiz gibi başlatılabilecek olası hukuki süreçler var. Bu kapsamda bizler de yakından bu görüntülerin hem bu sürecin hem de müzakere sürecinin bir taraftan takipçisi olacağız diyelim ve sözü tekrardan sana bırakalım.
Ukrayna'daki son duruma ilişkin gelişmeleri Dış Haberler editörümüz Ecem Toplar bizlerle paylaştı. Yine sağdan.